İyi bayramlar. Hadi bu bayram şunları yapmayalım. Akrabamıza ya da tanıdığımıza çok kilo aldığını, çok kilo verdiğini söylemek. Kişi akrabamız da olsa bedeniyle ilişkisi bizi ilgilendirmez. Kişinin kilosu ona dair çok küçük bir ayrıntıdır. Biz insanlar bedenimizden çok daha fazlasıyız. Erkek kız arkadaşın var mı? Ne zaman evleneceksiniz? Gibi sorular sormak. Kişi anlatmak isterse bu konulardan bahsedecek. Bizim böyle sorular sormamız onun kişisel sınırlarının ihlali olabilir. Kendini partneri olduğu ya da olmadığı için yargılanmış hissedebilir. Evlilik gibi büyük ve önemli bir konudaki gelişmeleri bizimle paylaşmak istemiyor olabilir. Derslerin nasıl? Okul hala bitmedi mi? Gibi sorular sormak. Kendisi isterse sizinle paylaşacaktır. Okulu uzamış olabilir, dersleri düşündüğü gibi iyi gitmiyor olabilir. Sizin bu sorunu suçlu hissettirebilir. Evlenmiş olanlara çocuk ne zaman, neden hala çocuk yapmadınız diye sormak. Bu konu oldukça kişiseldir. Cinsel hayat birlikteliklerin en mahrem yanlarından biridir. Buna dair soru sormak ya da yargılamak sınırımızı aştığımızı gösterir.